Olur da bir gün ararsa gözlerin beni, tutmak istersen elimi, nefsini köreltmeden duymak istersen sesimi, unuttuğun şehirdeyim. Olur da bir gün silinmeden izlerim, bitmeden nefesim, bulmak istersen beni, unuttuğun penceredeyim. Olur da bir gün saçına aklar düşmeden, gözünün feri sönmeden, kalbini eskitmeden, ölesiye özlersen beni, unuttuğun sahildeyim. Olur da bir gün sancıların artmadan, dizlerin ağrımadan, yaşlılığı tatmadan, görmek istersen beni, unuttuğun mapushanedeyim.